Değerli izleyenler, Bir Söz İstanbul'da programıyla daha yeniden karşınızdayız ve haftanın son işlem gününde gündemimiz ekonomi elbette. Haftanın en önemli gelişmelerinden biri Merkez Bankası'nın faiz kararı oldu. Aslında beklentiler doğrultusunda %19'da sabit bırakma kararı çıktı bankadan. Uzmanımıza soracağız tabii nasıl değerlendiriyor diye ve enflasyon vurgusu yapıldı, risklerin sürdüğü söylendi. Peki enflasyonda kalıcı düşüş nasıl gerçekleşir diye soracağız. Piyasalara nasıl etkiler, nasıl etkileyecek diye de soracağız. Hoş geldiniz hocam. Profesör Doktor Esfender Korkmaz bizimle. Hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkürler, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkürler. Hocam, Merkez Bankası bekleneni gerçekleştirdi ve politika faizini sabit tuttu. Öncelikle sabit tutma kararını nasıl değerlendirirsiniz diye sormak isterim.
Şimdi sabit tutmak zorundaydı. Çünkü Türkiye'de nominal faizler değil, reel faiz önemlidir. Reel faiz de enflasyona göre hesaplanıyor. Dolayısıyla eğer enflasyon devam ediyorsa reel faizleri daha fazla düşürmek, nominal faizleri enflasyona yaklaştırmak yahut da enflasyonun altına çekmek, geçmişte yaşadığımız gibi yeni kur şokları, yeni istikrar sorunları yaratabilir. Onun için reel faize bakmak lazım. Yani neden 19'da tuttu? Buna mecburdu. Çünkü reel faize bakacak olursak tüketici fiyat endeksi 16,59. Merkez Bankası gösterge faizi 19. Yani bugün itibariyle hesaplarsak, genellikle parantez içinde söyleyeyim ki bu bir yıl sonrası için reel faizler hesaplanır ama yatırımcı bugünkü duruma göre bakar. Bunun aynı faiz, aynı oranların devam edeceğini varsayarak karar verir. Onun için bugünkü reel faize bakarsak bu şartlar altında reel faiz 2.07. Yani reel faiz oranı Türkiye'de faiz oranı aslında 2.07. Çünkü faiz denince reel faiz anlaşılması lazım. Bizim gibi yüksek nominal faiz yaşayan ülkelerde reel faiz hesabı önemli. Şimdi 2.07 bile yeterli değil. Neden yeterli değil? Çünkü Türkiye'nin CDS'i, yani Türkiye'nin yurt dışında satılan tahvillerinin, dış borç tahvillerinin İflas risk primi, iflas sigorta risk primi 400 baz puan civarında. Yani bu ne demek?
Hocam evet, tam onu soracaktım. Bu ne demek ve diğer ülkelerle kıyaslarsak Türkiye'deki bu 400 baz puan ne ifade ediyor yatırımcı açısından?
Şimdi Türkiye açısından şunu ifade ediyor. Yani risk Türkiye'ye gelmek isteyen yabancı yatırım sermayesi, Türkiye'de mevduat açmak isteyen yabancı yatırım sermaye, yani aldığı faize bakar. Mesela şimdi 2 reel faiz veriyoruz biz. Bakıyor ki bu risk primi bunun 4 puan ama biz 2 puan veriyoruz. O zaman gelmez. Yahut da az gelir yahut da işte spekülatif nitelikte sermaye gelir. Şimdi CDS oranı çok önemli çünkü yani Türkiye yurt dışından dış borç alırken, tahvillerini satarken dış borç tahvillerini CDS oranı kadar fazla faiz vermek zorunda. Söz gelimi biz %3 faizle borç alıyorsak, %3 faizle diyelim, Libor artı işte %2, yani toplam %3 faizle borç alıyor isek, o zaman bize %3 faizle borç veren aynı zamanda der ki ben bunu sigorta ettireceğim, riske karşı sigorta ettireceğim, 4 puan da oraya ödeyeceğim. Ben sana ancak %7 faizle borç veririm. Yahut da senin tahvilini %7 faizle ancak alırım. <clears throat> Böyle olunca tabii risk primi yüksek olunca Türkiye dünyaya göre çok yüksek faiz ödüyor. Mamafi biliyoruz ki bugün bankalar %7'den aşağı borçlanamıyor dışarıda. Yani özel sektör de en az %7, 6,5, 7 faiz vermek zorunda kalıyor. Tabii bu Türkiye'nin dış borç yükünü, faiz yükünü artırıyor. Şimdi ikinci ayağı, hani hangi ülkelerde, diğer ülkeler nasıl diye sordunuz. Şimdi bu açıdan bir değerleme yaparsak, mesela bugün itibariyle dünyada CDS oranlarına bakıyoruz.
Evet.
Arjantin çok yüksek. Neden yüksek Arjantin? Çünkü Arjantin zaten kriz içerisinde, yani bir finansal kriz yaşıyor. Onu saymamız doğru olmaz. Türkiye öyle bir finansal kriz içinde değil.
Onun dışında Türkiye'ye benzeyen ülkelere bakalım. Söz gelimi Meksika'da CDS oranı 94.29 baz puan. Yani bu demektir ki 94.29 0, yani yine hani yine 0,1'in yani 1'in altında 0.94 demek. Yani 94 baz puan %1 puanın altında, bir yüzdeliğin altında.
Evet.
Türkiye'nin bir yıllık bugün itibariyle 337.81 baz puan, 5 yıllıkları 390.23 baz puan. Bu 5 yıllıkları 450'den 390'a indi. Merkez Bankası indi diyor ama yine de dünyanın en yüksek CDS oranı, en yüksek riskine sahip Türkiye. Çünkü Türkiye %390 baz puan olunca Güney Afrika 187 mesela. İspanya 33, Portekiz 30, Yunanistan mesela yeni çıktı krizden 74 Yunanistan. Rusya 88. Hani Almanya'yı söylemiyorum. O yok denecek kadar 10 baz puan. Şimdi düşünebiliyor musun? Türkiye'de risk primi, yani CDS oranı bu saydığım ülkelerin çok üstünde. Dünyada böyle kriz içinde olmayan ülkelere göre dünyada en büyük risk primi Türkiye'de, en büyük CDS oranı Türkiye'de. Bunun sebebi de tabii Türkiye'de ekonominin aşırı kırılgan olması ve güven sorununun aşırı yaşanmış olmasıdır.
Peki hocam, bir de yine metne dönecek olursak faiz kararı açıklandıktan sonra Para Politikası Kurulu metni yayınlandı. Orada enflasyon riskinin sürdüğü vurgusu vardı ve tabii sıkı duruş ifadesi de metinde yeniden yer aldı. Nasıl değerlendirirsiniz? Enflasyonun daha artacağı mı öngörülüyor? %5 hedef enflasyonuna ulaşmak mümkün mü?
Evet. Şimdi %5 hedef enflasyonuna ulaşmak Türkiye'de mümkün değil. Neden mümkün değil? Çünkü bir defa dünyanın en kırılgan ekonomisi. Gerek reyting kuruluşları, gerekse uluslararası finans kuruluşları Türkiye'nin dünyada en yüksek kırılganlığa sahip bir ülke olduğunu, ekonominin en kırılgan ülke olduğunu söylüyorlar. Şimdi bu şartlar altında tabii Türkiye'de Yani bu istikrar sorununu bu şartlar altında çözmek için bazı önlemler almak lazım. Yani bazı bu kırılganlığı önleyecek ve aynı zamanda istikrar sağlayacak bazı tedbirler almak lazım. Şimdi önce neden Türkiye'de enflasyon sorun? Şimdi onu da dünyayla karşılaştırıyoruz. Mesela IMF'nin 2021 tahminlerine göre <clears throat> Rusya'da enflasyon 4,5. Gelişmekte olan ülkelerde, yani dünyada bizim gibi gelişmekte olan ülkelerde 2021 yılı için IMF'nin enflasyon tahmini ortalama 4,9. Yani bizim gibi ülkelerde ortalama 4,9 iken bizim için yapılan tahmin 13,6. Dünya Bankası bizim için 2021'de bir enflasyon tahmini yapmış 15,5. Merkez Bankası tahmin ediyor 12,2. Şimdi aslında Merkez Bankası 2006 yılından beri enflasyon hedeflemesi uyguluyor. Açık enflasyon hedeflemesi. <clears throat> Enflasyon hedeflemesi tartışmıyoruz, unuttuk galiba. Enflasyon hedeflemesi bir Merkez Bankası'nın adeta namusudur. Çünkü enflasyon hedeflemesi uygulayan merkez bankaları diyor ki biz diyor faiz politikasını, para politikasını, diğer elimizdeki finansal politikaların tamamını diyor enflasyonu düşürme yönünde kullanacağız. Şimdi enflasyonu düşürme yönünde kullanacağız diyor. Diğerlerini, yani diğerlerinde bir sapma olursa, faizde bilmem para politikası sapma olursa bunun için kimse bizi suçlamasın diyor. Öyle de zaten. Şimdi 2006'dan beri %5 enflasyon diyor ve bugüne kadar hiçbir zaman tutmadı bu enflasyon. Şimdi o zaman başta sorun Merkez Bankası'nda demek ki. Yani Merkez Bankası'na güven bunalımı var Merkez Bankası için. Yani Merkez Bankası'nın prestij kaybetti Merkez Bankası. Yani 15 senedir enflasyon hedeflemesi uyguluyor ve bunu tutturamıyor bir Merkez Bankası için kimse güven duymaz. Onun için bizzat Merkez Bankası prestij kaybetti ve güven kaybetti. Bugünkü istikrarsızlığın temelinde de Merkez Bankası'na olan bu güven kaybı var. Öte yandan yani enflasyonu Türkiye çözemez mi? Çözer tabii. Ama bugünkü şartlarda çözemez. Neden çözemez? Çünkü bir defa yani bir önlem almıyor. Bir. İkincisi de Alacağı önlemler bugünkü siyasi iktidarın alacağı önlemler değil. Şimdi bir defa yani önce güven meselesi, hükümete güven yok. Mesela yeni açıklandı tüketici güven endeksi geçen seneye göre 5.4 puan düşmüş. Yani geçen sene Mayıs ayında 82.7 idi, 77.3'e düşmüş.
Evet.
Diğer reel sektör güveni de düşük. Şimdi hükümete güven duymasa insanlar nasıl fiziki yatırım yapacak? Güven olmasa nasıl yabancı yatırım sermayesi gelecek? Güven olmasa yani iş hacmi nasıl artacak? Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Sınırlı artabilir ancak. Şimdi onun için başta yani o zaman tabii ki enflasyonu etkileyen arz meselesi var.
Evet.
Yalnızca talep meselesi değil ki. Yani piyasada oligopol yapılar oluşuyor o zaman. Şimdi yani güven de kaybolunca şimdi piyasada oligopol yapılar enflasyonu, kronik enflasyon yarattı Türkiye'de. Şimdi nedir bu oligopol yapılar? Mesela bankalarda kartelleşme var. Tamamı söz gelimi kredi kartları ve banka kartları üzerinden en yüksek faizi uyguluyor. Bu kartelleşme değil mi? Şimdi piyasada oligopol yapılar var. Allah aşkına şimdi Telekom devlet tekeli. Bütün tek Türkiye'de altyapıya sahip değil mi? Sen bunu devlet özelleştirirsen ne olacak? Piyasa tekeli olacak. Şimdi bunun gibi devlet tekellerini özelleştirdik biz. Oldu piyasa tekeli. Şimdi bu durum karşısında piyasada denetim de yeterli değil. Yani polis gücüyle denetim olmaz. Piyasada denetim şeffaflık olması lazım. Önce devlette şeffaflık olması lazım. Mesela bu ithalat meselesi.
Hocam, Para Politikası Kurulu'ndan çıkan kararlarda görüyoruz ki hep enflasyonun üzerinde bir faizin konumlandırılacağı vurgusu yapılıyor. Peki bu şu anki tabloya baktığınız zaman en yakın faiz indirimi ne zaman görülüyor veya bir faiz indirimi yapılırsa piyasa nasıl etkilenir?
Evet. Şimdi bir defa baştan söylediğim gibi bu reel faizleri kollamak lazım. Neden kollamak lazım Türkiye'de? Bir defa eğer eksi reel faiz olursa Türk lirası yani dövize talep artıyor. Altına talep artıyor. Mesela Mayıs ayında finansal yatırım araçlarının reel getiri oranlarına bakacak olursak, reel getiri oranlarına mesela Türkiye'de eksi 6 olmuş. Onu bulayım şimdi hemen. Yani Türkiye'de Mayıs ayında mevduat faizi eksi 6 reel faiz, eksi 6 reel faiz getirmiş. Şimdi reel faizin eksi 6 olması, mevduat faizinin eksi 6 olması, eksi 6,39 mevduat faizi. Devlet iç borçlanma senetlerde eksi 14,21 bir yıllık reel faiz getirmiş. Şimdi reel faizin eksi olması tabii Türk lirasının cep yakması demek. Herkes tabii dövize, altına, gayrimenkula <clears throat> Türk lirasından kurtulmak için gidiyor. Onun için bir reel faiz vermek zorunluluğu var Türkiye'de. <clears throat> İkincisi, yani bu eksi reel faiz bir haksızlık yaratıyor. Çünkü gerek bankalar gerek devlet merkeze borç verenlerden adeta gizli vergi almış oluyor. Eksi faiz vermekle devlete ve bankalara borç verenler, mevduat sahiplerinin parası eriyor. Bu bir nevi vergi etkisi yapıyor. O zaman bu da bir haksızlık. Onun için reel faiz olması lazım. Ve üçüncüsü de reel faiz neden olmalı diyoruz? Yabancı yatırım sermayesi gelmesi lazım. Türkiye'nin dış borçlarını çevirmesi için en önemli finans kaynağı yabancı yatırım sermayesidir. Yani doğrudan yabancı yatırım sermayesidir. Gelmese Türkiye dış borçlarda da sıkıntıya girecek. <clears throat> Merkez Bankası rezervleri hala eksi 40 milyar dolarda. Merkez Bankası rezervleri eksi olunca tabii Türkiye'ye döviz girmesi lazım. Yabancı yatırım sermayesi girmesi lazım. Bütün bunları üst üste koyarsan Türkiye eksi reel faiz veremez. Eksi reel faiz verememek şudur. Yani enflasyonu düşürmeden Merkez Bankası gösterge faizini düşüremez. Önce enflasyonu düşürmesi lazım. Enflasyonu düşürmesi için de demokraside, hukukun üstünlüğünde ileri adım atması lazım. Daha doğrusu yeniden demokrasiye dönmemiz lazım ki güven oluşsun ve dolayısıyla bu enflasyon da düşsün. Güvene de çok bağlı. Altyapısı, enflasyonun altyapısı, hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları, bütün bunlar enflasyonun altyapısını oluşturuyor. Bunları düzeltmek lazım. Yapısal çözümler,
O zaman hemen bir düşüş görülmüyor ufukta sanırım hocam. Öyle anlıyorum sizin anlatımınızdan.
tabii yapısal sorunları çözmek lazım kronik enflasyon için. Bunları da bu hükümet yapamıyor. Çünkü neden yapmıyor? Ya zaten parti devleti oldu. Yani Popülizm yani kaynakları yandaşları için ve popülist harcamalar olarak bütçe harcamalarını kullanıyor. O zaman da hiçbir zaman bu enflasyonu önleyemeyecek demektir. Bugünkü siyasi iktidar enflasyonu önleyemeyecek.
Peki hocam, bir de piyasaya yansımasını konuşalım dilerseniz. Aslında Fed'in faiz kararını sabit bırakmasının ardından bir piyasada hareketlilik gördük. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası kararı ardından da dalgalı seyir sürdü. Fed'in kararı dolar TL'yi neden etkiledi?
Şimdi bakın, şimdi bu aslında bana göre FED kararları ve dolar endeksi Türk lirayı en az etkileyen, bazen de hiç etkilemeyen faktörler. Şimdi bütün herkes bunu konuşuyor da işte efendim FED şunu yaptı, bunu yaptı. Ben bunun tersini söyleyeyim size. Yani Türk lirası dünyadan kopuk, dolardan kopuk, dünya faizlerinden kopuk, tamamıyla içerideki kronik sorunlardan, içerideki otokrasiden, içerideki siyasi sorunlardan kaynaklanan bir yapıya kavuştu. Şimdi onun için Türk lirasındaki kayıp devam edecek. Bir örnek vereyim. Mesela FED faizleri arttırmadı, değil mi? Sabit tuttu. Şimdi sabit tutunca o zaman ne yapması lazım? Doların düşmesi lazım ya dolar endeksinin artmaması lazım. Ama arttı. Mesela 1 Haziran'da dolar endeksi 89.83'tü. 17 bugün itibariyle 91.62 oldu. Yani <clears throat> 17 günde %2 oranında dolar endeksi arttı. Dolar değer kazandı. Ama geliyoruz Türk lirasına. Yani eğer dolar artınca Türk lirasında artması lazım ya. Ama geliyoruz Türk lirasına 1 Haziran'da 8.53.13, 17 Haziran'da 8.63. Yani artış 1.16. Halbuki %1 yalnızca enflasyon farkı var bu süre içerisinde. 1'e yakın enflasyon farkı var. %1 enflasyon farkı, %2'de dolar artışı koysak demek ki TL'nin %3 artması lazım ama %1.16 artmış. Bak görüyor musun? Yani dolardan bağımsız.
Evet.
Yani bazen de dolar düşüyor, Türk lirası artıyor.
Evet.
Yani dolayısıyla Türk lirasındaki artış, yani Türk lirasındaki düşüş. Şu anda Türk lirası dolar karşısında %35 ile 40 arasında daha düşük değerde. Türk lirasındaki düşüş dolardan bağımsız, dünyadan bağımsız, yani az da olsa etki yapar da ama mesela siyasi olaylar daha çok etki yapıyor. Ya düşünebiliyor musun?
Evet.
Şimdi Biden görüşmesi için yani bir iki ülke lideri görüşecekse doları nasıl etkileyebilir? Şimdi
Peki hocam, süremiz artık giderek daraldı. Son bir cümleyle sizden bir öngörü rica edeceğim. Dolar TL'de artış sürer mi? En yüksek nereleri görürüz?
Yani dolar TL'de artış sürecek. Yalnız onu bir tahmin yapmak çok zor. Çünkü benim düşünceme göre dolar yalnızca bu kırılganlık, efendim işte iç siyasi olaylar, bu otokratik giriş, gidiş, efendim yapısal sorunlardan artık yalnızca kaynaklanan bir sorun değil. Yani bir düşüş değil. Türk lirasının kaybı bir kayıp değil. Türk lirasının kaybı dışarıda ve içeride. Doğrusu mu hangisi olduğunu bilmiyorum. Ya dışarıdan ya içeriden yahut dışarıdan ve içeriden ortak bir manipülasyon yapılıyor Türk lirası üzerinde. Yani döviz üzerinden bir manipülasyon yapılıyor. Yani düşürülüyor, sonra artırılıyor. Bunu piyasaya paramı sürerek yapıyorlar, kararla mı yapıyorlar yahut nasıl yaptıklarını tabii zaman içinde öğreneceğiz ama bugün peki şurası kesin ki dolar için bir fiyat vermek çok zor.
Evet.
Çünkü bir manipülasyon altında. Yani bu bir manipülasyon altında dış fonlar yahut iç fonlarla dış fonlar beraber yahut idari kararlar bilemiyorum ama bir manipülasyon var.
Evet.
Onun için bir tahmin yapmak mümkün değil.
Çok teşekkür ediyoruz hocam yayınımıza katıldığınız için. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Değerli hocamız Profesör Doktor Esfender Korkmaz bizlerleydi. Ekonomideki güncel gelişmeleri değerlendirdik. Merkez Bankası'nın kararını, piyasaları konuştuk. Bir başka programda güncel konularla yeniden görüşmek üzere. Hoşçakalın.